Merhabalar, bu videomda gerçek fotoğraf severler için amaç olarak güzel düşünülmüş bir lensten bahsetmek istiyorum. TTartisan 100mm f2.8 Bubble Bokeh lensi. Yalnız lensi anlatmaya geçmeden önce kanalıma destek olmak, tamamen tarafsız ve daha kaliteli içerikler görmek adına kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni ve yorum bırakmayı düşünebilirsiniz demek istiyorum. Zira incelemesini çekmiş olduğum tüm ürünleri ben de sizler gibi satın alarak gerçekleştiriyorum. Evet, gelelim lensimize. Bu lens yanılmıyorsam 1892 yılında patente alınan Cooke üçlü tasarıma dayanıyor. Ve bu üçlülere dair yapmış olduğum bazı araştırmalarda gördüğüm kadarıyla bu tasarım eskiden piyasalarda, buraya dikkat, ucuz örnek olarak geçerdi. Zira lenslerin yapım aşaması oldukça sıradan ve bunun neticesinde de zannımca o zamanlar hata olarak kabul edilen bu baloncuk görünümlü bokehler oluşmuştu. Ama günümüzdeki özellikle 80'lerden sonra bunların değeri daha bir anlaşıldı ve şimdilerde ise bu tür eski hatalar karakteristik özellikler olarak adlandırılır oldu. Yani bu tür bokehlerin bazı eski fotoğrafçılara göre ilk tasarımcısı olan Meyer Görlitz tarafından özel olarak tasarlanmadığı ve tamamen ucuz işçilikten kaynaklı bir üretim hatası olarak kabul gördüğü düşünülmesine rağmen bu lensin atası diyebileceğimiz ve 1950'li yıllarda üretilen Meyer Görlitz Trioplan 100 mm f2.8'e oldukça benzeyen yapısıyla dikkat çeken bu lense dünyada daha şimdiden birçok kullanıcı ve fotoğraf sevdalısı korsan kopya ismini bile takmış durumda. Ama korsan kopya dahi olmuş olsa özellikle 50'lerden kalma orijinal Meyer Görlitz lenslerin şu anki satış fiyatlarından dahi daha ucuza piyasaya sürülmüş olduğu da unutulmamalı. Ki Avrupa için konuşmam gerekirse eğer 2020 senesinde listelenen ikinci sürümlerinin dahi fiyatının yaklaşık 1500 euro olduğu düşünüldüğünde bu TT Artisan'ın ne kadar da ucuz olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Zira bu lens AliExpress üzerinden, örneğin Almanya'dan satın alırsanız vergilerle beraber ortalama 175 euroya mal oluyor. Amazon gibi online satıcılardan ya da büyük fotoğrafçılardan da alırsanız yine aynı rakama geliyor. Gerçi pek bir şey değişmiyor aslına bakarsanız. TTartisan 100 mm f2.8'de M42 bayonetini benimsiyor. Dilerseniz bilmeyenler için bu bayonet tipine de yakından bakalım.
M42 bayoneti ilk olarak yine 1949 yılında Alman markaları olan Web Zeiss ve KW tarafından kullanıldı. Daha sonra bu iki marka birleşerek Praktica ismini aldılar. Akabinde de bu bayonet Praktica adı altında tanınarak Praktica dişli montajı olarak da isimlendirilir oldu. M42 lens yuvası başta tek lensli refleks modeller olmak üzere 35 mm kameralara lens takmak için bir vida dişi montaj standartıdır. M42 x 1 mm standardı olarak daha doğru bir şekilde bilinir. Bu da 42 mm çapında ve 1 mm diş aralığı olan bir metrik vida dişi olduğu anlamına gelir. Yani M42 oldukça eski ve evrensel bir bayonettir ve bu bayoneti hemen tüm kameralara bir adaptör vasıtası ile de uyarlayabilirsiniz. Adaptör. Haliyle bu lens M42 bayonetli lensleri zaten kullanan ve ellerinde de adaptörleri bulunan vintage lens kullanıcılarını hedeflemekteydi diye düşünüyorum. Elinizde hala hazırda bir M42, M demeyelim M diyelim, M42 adaptör yoksa da yine TTartisan resmi sayfasında güncel kameralara uygun adaptörlü olarak set halinde de bulunuyor ve bu şekilde de satın alarak da kullanabilirsiniz. Ama diyorum burada bu lensi kameranıza uygun hale getirmek için kullanacağınız adaptörde görüntüyü olumsuz yönde etkileyebilir. Özellikle adaptörün iç kısmı kontrastı azaltan yansımalara sebep olabilir ya da sonsuzluğa odaklanma problemleri yaşatabilir. Adaptörün genişliği ise şöyle yapalım, şu şekilde adaptörün genişliği ise köşelerde görüntü kalitesinin düşmesine neden olabilir. Bu yüzden adaptörlerde pek ucuza kaçmamanızı, imkan varsa orijinal ürünleri tercih etmenizi önereceğim. Ki örneğin bu lens için adaptörünüzde yoksa yine TT Artisan'ın adaptörlü olarak satın almanızı öneriyorum. Yine sitesinden satın alabiliyorsunuz. Bilmeyenler için isterseniz bir de kısaca M42 montajından da bahsetmek istiyorum. Lens çerçevesinde ve kameraya yani takmış olduğumuz adaptöre hizalamak için yine adaptör üzerinde de 3 tane küçük başsız vida bulunur ve bu vidaları hizalayarak da objektifimizi problemsizce adaptöre vidalayabilirsiniz. Lens haliyle manuel fokusa sahip bir lens ve bu tür lensi kullanmayı bilmeyenler için de hatırlatmak isterim ki örneğin Sony kameralarda ayarlardan merceksiz çekim özelliğini aktif etmelisiniz. Manuel çekimde zorlanıyorsanız da yine kameranızda manuel fokus asistanını açabilirsiniz ve böylece de manuel olarak yapacağınız fokusta ekrandan dilediğiniz alanda seçmiş olduğunuz renkleri yoğun olarak gördüğünüz anda odaklanmış olacaksınız. Yani büyük rahatlık olacak sizler için diye düşünüyorum. Evet, gelelim lense. Lensin malzemesi oldukça iyi ama Çin menşeli olduğu bazı detaylarda kendini gösteriyor. Örneğin geldiğinde kutusunu ilk ben açtığım halde kapağı çizik çıktı mesela.
Bu da TT Artisan'ın kalite kontrol departmanının olmadığını, varsa da çalışmadığını gösteriyor bizlere. Sorun değil, zira lensin gövde malzemesi metal ve ben de gövde malzeme kalitesi ve işçiliğinden gerçekten memnunum. Ama arada bir de sırıtıyor bu çizik benim gözümde, kapaktaki çizik. O da söylemiş olduğum gibi problem değil. Lens isminden de anlayabileceğiniz üzere 100 mm sabit bir odak uzaklığına sahip ve f2.8 gibi de oldukça iyi bir diyafram açıklığı bulunuyor. Bu açıklık f22'ye kadar da kapanabiliyor. Lakin bu lensin tam kare kameralar için bir lens olduğunu unutmamalısınız. Zira APS-C ya da Micro 4.3 sensörlü kameranıza taktığınızda bu değerler haliyle daha da artacaktır. Bu artma ama kötü yönde değil, tamamen iyi yönde olacaktır ve böylece de örneğin bu lensi APS-C ya da Micro 4.3 sensörlü bir kameraya taktığınızda bence daha çılgın bir bubble bokeh elde edeceğinizi söyleyebilirim. Bu arada APS-C sensörlü bir kameram olmadığı için deneyemedim ama bu tür testleri artık full frame yanında APS-C sensörlü bir kamera ile de yapmak istediğim için yakında sanırım bir tane de APS-C sensörlü bir kamera satın almam gerekecek. Bu arada lensin filtre çapı da 49 mm ve filtre ya da lens başlığı almak isterseniz de bu detaya dikkat etmelisiniz. Lensin kalitesine gelirsek bu lens her ne kadar eski zamanlarda hata olarak kabul edilse de ben de günümüzde birçok fotoğraf sever gibi bunu karakteristik bir özellik olarak niteliyorum ve böylesine karakteristik bir lenste asla köşelerdeki keskinlik ya da pikseller kontrol edilmez diye düşünüyorum. Lakin yine de birazcık bahsetmem gerekirse merceğin en açık olduğu f2.8 aralığında diyorum, yani kabul edilebilir bir kalite ama keskinlikten pek eser yok diye düşünüyorum. Zaten örnekleri de size şu anda gösteriyor olacağım. Daha fazla netlik için diyaframı f4'e almalısınız. Yani ortalama f4'te kalite yerine geliyor ama ben açık diyaframları sevdiğimden ve bu efsane bokehlerde en iyi f2.8'de göründüğünden f2.8 ayarını daha fazla kullanıyorum ve memnuniyetim ise çok olmasa da idare eder diyebilirim. Bol güneşli bir yaz gününde ya da bolca renkli ışığın bulunduğu örneğin bir Luna Park'taysanız ve arka ışıklar da sizden epey uzaksa diyaframı f4 dahi yapsanız yine de harika bokehler elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Elbette bol güneşli günleri henüz göremediğim için o tür bir havada da çekim yapamamanın üzüntüsünü yaşıyorum. Zira bol güneşli havada daha iyi çekimler yapılabilir böylesine bir lens ile diye düşünüyorum. Tekrar çok fazla düşünüyorum dedim herhalde. Neyse, lensin genel kalitesinden fiyatına orantılarsak memnun olduğumu söylüyorum. Ama belki başkasının satın almış olduğu aynı marka lens en açık durumda benimkisinden daha yumuşak bir kalitede olabilir ya da benimkisinden daha keskin de çıkabilir. Zira Çin menşeli lenslerde genelde bir lensin kalitesi bir diğerini tutmayabiliyor ve bu bağlamda da burada benim yapmış olduğum yorumlar bazı kullanıcılar için tamamen doğru kabul edilmesi gerekirken bazıları için de maalesef tamamen anlamını yitiriyor. Aklınızda olsun demek istiyorum bu.
Beni ise bu kabarcık bokeh ile tanıştıran gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşıma, daha doğrusu abime demek istiyorum. Kamber'e de buradan selam gönderiyorum. Tabi o 500 mm ile, yani Rubinar 500 mm f8 ile aynı kabarcık bokehleri çekiyor ve 500 mm'de bu bokehler puah diyorum yalnızca, başka bir şey demiyorum. Bu arada Kamber fotoğraf konusunda gerçek bir üstattır ve aynı zamanda eğitimler de veriyor zaten. Buradan da selam gönderiyorum dostuma. Dilerseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bunu neden söyledin şimdi derseniz de bu lense ait nihai kararı birlikte verdiğimiz için sizlere de bu üstadı tanıtmak istedim. Buradan tekrar selam ediyorum kendisine. Benim elimdeki bu kopyanın şöyle gösterebilirim. Eksi yönü olarak da belirtmek isterim ki lens mercek parlamasına oldukça yatkın. Bu tür detayı bir efekt olarak kullanmak isterseniz bilemem ama aksi takdirde mercekler çeşitli yönlerden vuran ışıklara karşı biraz savunmasız demek istiyorum. Gerçi şu an siz de görebiliyorsunuz bunu. Bu tür bir parlamayı önlemek için bir lens başlığı kullanabilirsiniz. Lakin kutudan çıkmıyor. Bunu ekstra satın almalısınız. Ama yine de eğer varsa merceklerin kaplamasında da ucuza kaçıldığı bariz şekilde belli demek istiyorum. Yine de gerçek fotoğraf meraklıları için bu lens, buraya dikkat, eğer düzgün bir kopya satın aldıysanız bir hazine demek istiyorum. Bu lensin düzgün kopyasına sahipseniz bu tür bokeyi sevmeseniz dahi yalnızca fiyatının uygunluğu için bile dolabınızda saklayabilirsiniz ve yalnızca özel tasarım ya da modellerinizin fotoğrafını çekebilirsiniz. Bendeki gibi pek düzgün olmayan bir kopyaya rastladıysanız da kararı artık kendiniz vereceksiniz. O kadar şeyler anlattım ve sanırım kafanızda bazı şeyler şekillenmiştir, kararlar şekillenmiştir. Bence mükemmel ve sıra dışı duran bokehlerinden dolayı özellikle kısa film yapımcıları ya da video klip yapımcıları için de çok fazla beklentiye girmeden kullanılabilir bir model olmuş diye düşünüyorum. Ama demiş olduğum gibi çok fazla beklentiye girmeden. Tüm bu anlattıklarım eşliğinde orijinal Meyer Görlitz lensi ile kıyaslarsak onun pek yanına yaklaşamadığını düşünüyorum ki zaten benim de gözümde kıyaslanamaz bile. Şimdi ekrana Meyer Görlitz sitesinden almış olduğum bir görseli veriyorum. Sizlerin de görebileceği üzere kalite ciddi anlamda farklı. Lakin Meyer Görlitz'in neredeyse şu an için yaklaşık olarak onda biri fiyata sahip olduğu düşünüldüğünde çok kat'i suretle öneride bulunamasam da çok fazla beklentiye girmeden alınabilir bir lens olmuş diye düşünüyorum. Ve eğer imkanınız varsa özel çekimleriniz içinde olsa alınıp objektif ekipmanınıza dahil edebilirsiniz. Hatta eğer imkanınız varsa bence Meyer Görlitz'in orijinal Trioplan 100 mm f2.8'i almanızı öneririm. Ekipmanınızın en değerli parçası olacağının garantisini verebilirim onun da. Evet, başta anlattığım sebepten ötürü lenste piksel gözetleme yapmadığım için bu lense ve bayonetine ait tüm detayları elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Zaten konuşmalar eşliğinde görsellere de yer verdiğimden ötürü Şimdilik benden bu kadar diyorum. Yine de bu lens hakkında sormak istedikleriniz varsa videomu izledikten sonra yorumlar bölümünden benimle irtibat kurabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın.